Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalbine niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Nasılsınız bakalım? Dünler geçti değil mi arkadaşlar? İyi ya da kötü yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Ama bugün ve yarınlar için güzel niyetlerde bulunalım. Neden? Çünkü dil tohumdur. Neyi ekersek onu biçeceğiz. Evet, bugünkü açılımda aklımdaki kişinin hayatında ne oluyor? Zannediyorum uzun zamandır video atmadım, bir bir ay oldu mu? Bir bakalım onun hayatında neler oluyor, aslında o neler yaşıyor. Sonrasında da senin için bir soru soralım bakalım ne söyleyecek, o da bir e, sürpriz olsun arkadaşlar. Evet, onun hayatında neler oluyor diyoruz. Aklımdaki kişi iyi ya da kötü hepsini bir görelim değil mi? Evet, bakalım neler dedi. Akıl ve ruh sağlığından bahsediyor. Evet, şu an utanç duyduğum şeyler yaşıyorum. Aklımla e, böyle diyor, e, ne yapacağımı şaşırdım, neler yapmam lazım bilmiyorum. Akılla zihin arasında dondum kaldım. Neden? Çünkü uçan, utanç duyduğum şeyler var hayatımda dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, geçmişte hatalar yaptım ve bundan dolayı nedir? Yalnız kaldım diyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişi yalnızlığını anlatıyor ve beklediğim bazı durumlar var. Hiçbir şey yapamıyorum. Sadece korkulu bir hayatın içerisindeyim. Aklınızdaki kişi arkadaşlar yanlış bir davranışın aslında bir anlamda da bedelini ödediğini düşünüyor şu an. Nasıl? Yalnız kalarak dedi. Çünkü daha önce de yaptığım hataları tekrarladım ve bugün gerçekten korkuyorum yaptıklarımdan dolayı diyor aklımızdaki kişi. Evet, ödün vermem gerekirdi benim diyor. Ödün vermedim. E, ve e, evet, yakalandım, yalan söyledim, arkasından iş çevirdim. Evet arkadaşlar, bakın uygunsuz bazı şeyler e, oldu. O da beni zaten e, bu açıdan yakaladı ya da fark etti. Bundan dolayı yalnızım diyor, dikkat ederseniz. Yanlış konularda yanlış kişilere ödün verdim e, diyor arkadaşlar. Şu an için belki itaat etmem gereken şeyler var. E, hatalarımı kabul etmek gibi. E, ama korkuyor demiştik arkadaşlar. Bakın bu kadar kartın altında korku ve kasırga, gerçekten tedirginlik yaşıyor e, Yaşattıklarını yaşamaktan dolayı olabilir ya da bazı şeylerin açığa çıkmasından kaynaklı şu an gerçekten bir kısım çıkmış ama bir kısımda henüz çıkmayan şeyler var. Onun açığa çıkmasından korkan bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Evet. Herkese karşı politik davranmaya çalıştım. Yani bu da nedir zaten? Bir anlamda da e, yürütmek gibi alabiliriz bunu. E, herkese dürüst değil arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani kimseye çok da dürüst davranmamış. Ve güven diyor. Güven sarsıldı. Evet, çok farkındayım. Özellikle aşka karşı yaptığım hareketlerden dolayı aşkla ilgili işte bu biraz da söylediğimiz gibi yalanlar, arkadan iş çevirmeler gibi gibi iki tarafa ayrı ayrı oynamak gibi olabilir arkadaşlar. Şu an için gitmek ve kaçmak istiyorum ama yapamıyorum. Çünkü hayatımda büyük kaoslar var diyor aklımızdaki kişi. Arkadaşlar her ne görüyorsanız e, sosyal medyada orada burada, tabii ki bugünkü kolektifin içerisindeyseniz aslında onun e, aklınızdaki kişinin şu an çok iyi şeyler yaşadığını söyleyemiyoruz. Yani bir kaosun içerisinde. Evet, sessiz, her şeyi zamana bıraktım. Çünkü güçsüzüm. Gücümü toparlamam gerekiyor ki önce sonra her şeyi e, değiştirebileyim. Ama şu an için enerjisi yok hiçbir şey arkadaşlar ve hiç kimseye desem doğru olur. Gördüğümüz şeylere çok inanmayalım e, diyelim. Çünkü oralarda hep iyi şeyleri paylaşırız, güzel çıktığımız fotoğraflar gibi gibi. Ama yine söylüyorum, kolektifin içerisindeyseniz diyelim. Evet. Arada yaptığım hatalar ve bundan dolayı korku ve kaygılıyım aslında. Belki sabrediyorum ama bu sabır da aslında biraz kurnazlık arkadaşlar. Çünkü düzeltebilecek enerjide değil. Biraz kaçan, e, susuyorsa, zamana bırakıyorsa, açıklama yoksa e, durumunla alakalı aslında orada da yine bir kurnazlık işliyor, onu söyleyeyim. E, ve diyor ki evet, merak ettiğim biri var. Bu kadar kaosun içerisindeyim, iyi değilim. E, ama onu da merak ediyorum. E, şöyle bir gözlemliyorum dediği birinden bahsediyor arkadaşlar aklımızdaki kişi. Evet, devam edelim bakalım. Bugün kırmızı kartlarla bir açılım yapmak istedim. Ee, nedir? Ee, böyle bir aşkı çeksin diye, bir alevlensin aşk. Arkadaşlar yedi gün, yedi saat, yedi hafta içi, yedi ay içi. Evet, iyi şeyler yaşamıyorum dedi. Hayatımda iyi şeyler olmuyor. Duygusal olarak da tamamlanamıyorum ve geçmişteki ilişkimi özlüyorum diyor.
Kişi ama evet üçüncü kişi, üçüncü durumlar. Üçlü bir ilişki ise arkadaşlar şu an zaten bunun kaosu yaşanıyor orada. Hayır öyle değilse arkadaşlar üçüncü durum engelleri olabilir. Şu an e, bu insanın gerçekten e, geçmişle yaşamaya çalıştığını, bu şekilde nefes aldığını söyleyebiliriz. İçinde bulunduğu durumda iyi olmadığını söylüyor aklımızdaki kişi. Evet bazen net kararlar veremiyorum dedi. Bir aşk, evet biz olmak, tekrar ve yeniden. Bu geçmişe özlem demişti değil mi? Ümit ederiz siz olun arkadaşlarım ya da hayatınızdadır da sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Ee, o da bunun içerisine girer. Diyor ki evet bazen ilişkiyi güzelleştirmek ya da bittiyse başlatmak evet çok istiyorum. Ama sonra bir anda şöyle her şey ters gidiyor ve böyle bir silip süpürüyorum, orada kalıyorum diyor. Pek de karar veremiyor. Ama sekizli vakitlerde mutlaka iletişime geçmek istiyorum. İyi ya da kötü ne olursa olsun e, diyor arkadaşlar kişi bize. Evet mutsuzluğunu, umutsuzluğunu, her şey mutsuz. Ailesiyle de ilgili arkadaşlar. Orada da bir mutsuzluk var. Onun için içime dönüp baktım, baktım. Kendimi gerçekten iyi hissetmiyorum. Şu an ne yaşadığımı da bilmiyorum, ne yaşayacağımı da bilmiyorum. Bakın korku, kaygı görüyoruz değil mi? Bu kadar aklınızdaki kişinin bu kartlar aynı kartlar arkadaşlar. Korku demişti bu gündem enerjisi ve kasırgalar var. Onun hayatında iyi şeyler yok. Belki bir kısım zaten biliyorsunuz ama bilmeyen arkadaşlara da söyleyeyim. Kolektifin içerisindeyseniz şayet diyelim arkadaşlar. Evet peki bu kişinin gündemiydi değil mi? Peki şimdi neye bakacağız? Dedik ki sizin için bir soru soralım. Bakalım sürpriz olsun o da. Ne soralım arkadaşlar aklımızdaki kişiye? Peki e, seninle ilgili hislerine eğer ayrıldıysanız o hisler e, var mı? Bir şey oluşuyor mu size karşı ya da birlikteyseniz gerçekten hislerini anlamıyorum Nermin Hanım diyorsanız sizin için okuyalım bakalım ne hissediyorsun diye soralım arkadaşlar. Arkamı döndüm gittim ama giderken çok da mutlu değildim diyor. Evet aile bazı mevzular vardı. Ee, ondan kaynaklı bir kısım enerjiye göre ekonomik arkadaşlar, bazılarına göre de gerçekten ailesel bazı sorunlardan dolayı olmuş olabilir. Bundan dolayı evet daha çok üçlü ilişki gibi, öyle mi? İkinci güç kartı da geldi. Diyor ki evet yani e, güçsüz hissettim kendimi. Bazı şeylerin içerisinden çıkamadım. İşle ilgili konular da vardı. Aileyle ilgili konular da vardı. E, ve burada, burada yetersiz hissettim kendimi seninle ilgili diyor. Bakın hislerinde. Gidişimin sebebinin seninle bir ilgisi yok ama benimle çok fazla ilgisi var dedi. Ve özellikle de dengesizlik yaptığımı farkındayım. Ama şu an seninle ilgili bir fırsat arayışı içerisindeyim. Sadece olay her ne şekilde sonuçlandıysa ya da şu an her ne yaşıyorsanız o durumda bir düzelme olmadığı için aslında sizinle ilgili durum hala aynı ve stabil olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Çünkü beklentilerini karşılayamıyorum. Fikirsel olarak tartışıyoruz. Yani ben zaten genel olarak işin içinden çıkamıyorum e, diyor arkadaşlar kişi bize hislerinde. Devam edelim bakalım. Bir kafesin içerisine sıkıştım kaldım. Hakikatle er geç e, yüzleştim, farkındayım, haksızlık yaptığımı biliyorum ve şu an ben kendimi hiç hissediyorum. Bomboş, anlamsız hissediyorum kendimi ve erteliyorum. Sana olan şeyleri söylemek için, ifade etmek için e, gibi e, erteliyorum. E, çünkü e, burada arkadaşlar bir manipüleden bahsediyor. Uzak durmak bir anlamda veya açıklama yapmamak biraz e, manipüle gibi gelebilir size. Biraz da kasıtlı yaptığından bahsediyor. Onu da söyleyeyim size. Beklemek gerekiyor şu an. Çünkü sana açıklayacak ya da ifade edecek şeyler için uygun enerjide ve güçte değilim diyor arkadaşlar aklımızdaki kişi. Hadi bakalım devam edelim hislerine. Evet, af dileyeceğim senden ama bir şeylerin değişmesi lazım. Onun için önce ben bir yüzleşeceğim diyor. Bir kendimle yüzleşeceğim. Ben yapabilir miyim bu durumu? Bittiyse başlayabilir miyim? Ya da birlikteyseniz, sıkıntı yaşıyorsanız düzeltebilir miyim? Önce bir yüzleşmem gerekiyor bunlarla. Ve şu an için sadece de direnebilirim. Yani yüzleşemiyorum, gelemiyorum, gidemiyorum. Aranız iyi değilse e, onu toparlama enerjim yok. Çünkü kendi hayatım zaten kaos. Arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler şu an için e, ikili ilişkilerle ilgili çok uygun enerjide hissetmiyorlar kendini. Onu söyleyebiliriz. E, bireysel olarak bir e, genel olarak bugünkü kolektifte böyle bir sorun var. Onu söyleyebilirim. Kolektifin içerisinde. Peki size olan hislerini sorduk arkadaşlar. Peki şunu soracağım. Suçluluk hissediyor mu? Aklımızdaki kişi suçluluk hissediyor mu? Hayal kırıklığına uğrattığımı bak farkındayım. Farkındayım diyor. Evet arkadaşlar. Evet, suçluluk evet var ama e, bu daha önce de yaptığı şeyler olabilir size yaşattığı şeyler. Eğer öyleyse e, daha önce de yaptım zaten bunları ve hala İletişimi de senden bekliyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Fakat iletişim bekliyorum dedi diye kolektif iletişime geçmeyin, olur mu? O onun aslında e, biraz da bilinçaltı biliyorsunuz arkadaşlarım. Evet, şöyle kısa bir okuma yapıp gönlünüzü almak istedim. Çok yazdınız. Aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Değil mi? Sizin size olan hislerini okuduk. Sonra da e, diğer e, suçluluk hissediyor bunun cevabını da aldık. Arkadaşlar bireysel bir okuma değil, kolektif bir okuma. O nedenle her seferinde söylerim, hayatınızla ilgili, iki ilişkilerle ilgili mutlaka bir kere de olsa danışmanlık almanız sizin iyiliğiniz için iyi olacaktır. Herhangi bir okuyucudan alabilirsiniz. Benden almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.